Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 17 Kasım 2023. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Temiz teknolojiler enerji istihdamına damga vuruyor. Küresel enerji istihdamı pandemi öncesi seviyelere kıyasla 3,5 milyonluk bir artışla 2022'de 67 milyon kişiye yükseldi. Uluslararası Enerji Ajansı'nın verilerine göre güneş enerjisi açık ara en büyük işveren olurken elektrikli araçlar ve bataryalar en hızlı büyüyen sektör oldu. Ekos Elektrik'in halka arzı tamamlandı. Ekos Elektrik payları 12,77 TL fiyattan halka arz edildi. Tamamlanan halka arzı toplam büyüklük 766 milyon 200 bin lira olarak gerçekleşti. Enerji dönüşümünde yapılacak çok iş var. Eurelectric Politika Direktörü Cillian O'Donoghue, Avrupa'da ve dünyada devam eden enerji dönüşümüyle ilgili değerlendirmelerini Enerji Günlüğü ile paylaştı.
I would say things are progressing well, but a lot of work needs to be done, and we need to speed up our decarbonization efforts.
Çalışmalar ilerliyor ancak daha yapılması gereken çok iş var. En basit anlamıyla iki şey yapmamız lazım. Bir, enerjiyi karbonsuzlaştırmak.
In simple terms, we need to do two things.
İki, toplumu elimizden geldiğince elektrik kullanır hale getirmek.
We need to decarbonize power, and secondly, we need to electrify society as much as possible.
İlk madde hakkında konuşmak gerekirse oldukça iyi gidiyoruz. 2000 yılında kararlaştırılan yol haritası kapsamında enerjinin 2040 yılında karbonsuzlaştırılmasını bekliyoruz.
When I speak about the first task of decarbonizing power is doing quite quickly.
Özellikle rüzgar ve güneş enerjisi artık ucuzladı.
Emissions since 2000, and we're confident we will have power decarbonized by 2040.
2050 itibarıyla toplam enerji miksinin %80'ini oluşturacaklar. Ancak enerjiyi karbondan arındırmak yetmez.
Basically, we've seen huge breakthroughs in wind and solar.
Toplumu da daha fazla elektrik kullanır hale getirmeliyiz.
They've become the cheapest technologies now, so they can really play a dominant share, about 80% of the mix by 2050.
Avrupa'da elektrifikasyon oranı şu anda %22. Bunu %70'in üzerine çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de odaklanmamız gereken 3 sektör var: İnşaat, taşımacılık ve sanayi.
However, decarbonizing power is not enough. We also need to electrify
Eurelectric Politika Direktörü dönüşümün zaman alacağını ve yapılacak çok iş olduğunu söylüyor. Yıldızlar Grup Sakarya'da depolamalı RES kuracak. Yıldızlar Grup yaklaşık 1 milyar 982 milyon lira yatırımla Sakarya'da 150 megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. Proje kapsamında toplam 26 adet Nordex N149 marka rüzgar türbini kullanılacak. Santralde yıllık azami 600 milyon kilowatt saat elektrik üretilmesi öngörülüyor. Aramco kayaç gazı üretimine başladı. Aramco, Suudi Arabistan'daki Güney Gamar sahasından ilk kayaç gazı üretimini gerçekleştirdi. Saha günde 300 milyon fit küp ham gaz ve 38 bin varil kondensat işleme kapasitesine sahip. TPAO Siirt'te petrol arayacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Siirt'te petrol arayacak. 9 milyon lira bedelli proje kapsamında sadece tespit yapılacak. Ham petrolün rezerv ve kalitesine göre üretim kuyusu açılıp açılmayacağı konusunda karar verilecek.
Akşehir Belediyesi benzinlik arsası satıyor. Konya Akşehir Belediyesi Doğrugöz Mahallesi'ndeki akaryakıt ve servis istasyonu arsasını açık artırmayla satışa çıkaracak. İhale 30 Kasım'da belediye binasında yapılacak. İhaleye çıkarılacak olan arsa için 9 milyon lira tahmini bedel belirlendi. Erzurum Uzundere doğalgaza kavuştu. Palen Enerji 15 Kasım 2023 Çarşamba günü düzenlenen gaz yakma töreninin ardından Erzurum'un Uzundere ilçesine doğalgaz vermeye başladı. Böylece Erzurum'un tüm ilçelerinde toplam 182 bin abone doğalgaz kullanmaya başladı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri ve Çin ekonomilerinden gelen olumsuz haberlerle geriledi. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 78 dolara, ABD Batı Teksas tipi WTI ise 74 dolar düzeyine geriledi. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 18 Kasım 2023 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 1883,29 TL olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı saat 14-15 dilimi için 2700 TL megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat 7-8 dilimi için 580 TL megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.